Washington'dan merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da Yaşam programıyla karşınızdayız ve bu programda dünyanın dört bir yanından, farklı kültürlerden gelen ve hepsi birbirinden başka Amerika deneyimi yaşayan insanların öykülerini bulacaksınız. Amerika'da yaşamın siyasetten uzak halini, sokakta konuşulanları getireceğiz ekranlarınıza. Hadi başlayalım. Dünyanın en iyi on üniversitesi listesinde yedi okul Amerika'dan. Bu nedenle de Amerika eğitim ihraç etmeye, yani yabancı öğrencileri dünyanın dört bir yanından buraya çekmeye devam ediyor. Her ne kadar eğitim ücretleri çok yüksek olsa da Türkiye'den de lisans ve yüksek lisans öğrencileri için Amerika hala ilk sıralarda yer alıyor. Peki burada bir okula başvuru için neler gerekiyor? İki ülke arasındaki farklar neler? Birçok konu var merak edilen. Bu konuda alanında en tecrübeli isimlerden biriyle konuştuk bu hafta. Tamer Türkman son otuz yıldır Amerika'da üniversite okumak isteyen öğrencilere danışmanlık veriyor. Sorularımızı yanıtladı. Amerika'da eğitime dair merak edilen her şeyi konuşacağımız ve bu işi burada tam otuz yıldır yapan bir konuğumuz var bugün. Tamer Türkman. Siz Amerika'da eğitim danışmanlığı yapıyorsunuz ve genelde de Türkiye'den öğrenciler size başvuruyor. E nasıl başladı yolculuğunuz? Nasıl bu işe girmeye karar verdiniz? Sizi tanıyalım biraz.
Okay, well, ben kendim Amerika'da doğmuş büyümüş bir Türk'üm ee, ve burada üniversite ve master'ımı e, bitirdikten sonra petrol şirketi çalışıyordum. E, Mobil Oil petrol şirketi, finans üzerinde. Orada e, bir e, e, her zaman içimde bir e, Türklük vardı. Yani Türkler, Türklerle bir iş yapabilir miyim? E, bir e, bir e, gözüm kulağım hep Türkiye'deydi e, falan. E, ondan sonra bu burada bir ihtiyaç gördüm. Orada bazı genç öğrencilerle tanışmıştım. E, Baktım ki Türkiye'den Amerika'ya gelmek isteyen çok öğrenci var, bir istek var. Ve öyle bir düşüncem oldu ve e, bir e, büyük bir adım atıp bu işlemleri başlattım e, şeyde bin dokuz yüz doksan dörtte.
Kimler gelmeye çalışıyor buraya? Nasıl bir profil anlatır mısınız?
Well, bu otuz senede çok e, değişim oldu.
Değişti.
E, değişim oldu. Bu son e, yıllarda e, artış oldu e, Türkiye'den Amerika'ya gelmek isteyen öğrencilerde. E, O dolar artıyor ama aynı zamanda bir Amerika'da eğitime bir önem de verilmeye başladı.
Ama dolar da artıyor bir yandan.
Özellikle o özel okullardan, işte İstanbul'da işte seçkin okullar, Koç Lisesi olsun, Üsküdar American, Robert Enka gibi liseler veya Ankara'da Tevfik Fikret, T E D gibi liselerde bayağı bir artış oldu. Hatta E, bu son on senede e, iki kat daha fazla öğrenci e, geliyor Amerika Amerika'ya o, o okullardan.
Peki siz nasıl bir danışmanlık veriyorsunuz? Öğrenci size geliyor, ben Amerika'da okumak istiyorum diyor. Ne yapıyorsunuz o noktada siz?
Well, herkesin e, durumu biraz farklı. Bazı öğrenciler üniversite, bazı öğrenciler master, bazı öğrenciler doktora, bazı öğrenciler de lise veya hatta ortaokul için gelmek isteyen öğrenciler de var. Bayağı bir,
Nasıl geliyor ortaokulda bir öğrenci?
well, öyle bir moda oldu. Yani bir e, şey, aile ailesi olmadan geliyorlar.
Ya ailesi olmadan mı geliyor?
Evet.
Nerede kalıyorlar?
Burada yurtlarda kalıyorlar. yirmi sene önce on altı yaşın altında öğrenci gel, e, duyulmamış bir e, şeydi.
Şimdi var.
Şimdi on üç on dört yaşındaki çocuklar Amerika'ya geliyorlar, evet.
Peki Amerika'da devlet okuluna mı gidiyorlar, özel okula mı gidiyorlar?
Yok,
Amerika'da devlet okulu ücretsiz çünkü.
yok özel liselere geliyorlar ama şimdi burada bir tek özel liselerin e, hakları var.
Ha, özel okula gidiyorlar.
I yirmi, F bir visa, e, evet, öğrenci vize veren bir tek özel okullar var ve e, genellikle yurtlu olan okullara geliyorlar.
Öğrenci vizesi alıyorlar. Kısaca soracağım, ortaokula yollamak yıllık kaç para? Bir öğrenciyi Türkiye'den liseye yollamak yıllık kaç para?
Well, uh, uh, yeah, yurtlu olan okullar yemek, yaşam, eğitim normal fiyatı altmış altmış beş bin dolar oluyor civar.
Eyalete göre değişiyordur tabii.
Uh, ama indirim de uh, ayarlayabiliyoruz. Uh, onun yüzde yarısı veya yüzde altmışı indirim uh, de veriyorlar. Uh, işte bazı okullar bir diversity arıyorlar. Yani bazı okul, çeşitli, evet.
Çeşitlilik arıyorlar. Hı hı.
Okulda Türk yoksa o bir bir Türk olması bir kıymet bir getiriyor okula. Bir farklılık, bir değişiklik getiriyor.
Ama bir özel liseye gitmek en az otuz bin doları buluyor aile için.
O, otu, evet, genel olarak otuz bin dolar civarı oluyor.
Peki üniversiteye gidecek öğrencilerde nasıl bir yardımınız, danışmanlığınız oluyor?
Well, e, burada ben üniversitelerle e, yakınlıklarım var, dekanları tanıyorum e, ve Türkiye'deki eğitim sistemi biraz farklı. Ba, e, notlar biraz daha zor verilen e, bir e, sistem var Türkiye'de. E, ve ben e, işte bazı okullarda not ortalama yetmiş yetmiş beş, iyi bir not ortalama e, gözle.
Türkiye'ye göre iyi diyorsunuz.
E, Türkiye'ye göre iyi ama burada zayıf.
Ama burada öyle gözükmüyor galiba.
Evet, ben or- ortada buradaki dekanları, University Admissions'lere tanıtıyorum. O, Türkiye'deki farklı e, not sistemleri, daha ağır not sistemleri tanıtıyorum. E, ve o şekilde e, bir e, giriş konuda e, fırsat getiriyoruz.
Peki Türkiye ile Amerika'nın farkı ne bu noktada? Öğrenciler en çok nelerle, ne, hangi zorluklarla karşılaşıyor?
Her öğrenci e, az da olsa bir e, bir zorlukla karşılanıyor. karşılanıyor. Onun için ilk defa ülke dışı oluyor. E, yani yeni insanlarla tanışıyor, kültürel farklar oluyor ve bu bir adaptasyon bir dönem geçiriyorlar çocuklar. Özellikle ilk sene, ilk aylar e, çocuklar e, smooth olmuyor. Bir zorluklar yaşıyorlar, evet.
Zorluklar yaşıyorlar. Bu noktada siz devreye giriyor musunuz?
Ama her zaman yardımcı oluyoruz. Her zaman Şey kulaklarımız açık, her zaman dinliyoruz ve destek veriyoruz, yol gösteriyoruz, göz kulaklık yapıyoruz.
Kaç öğrenciyi bugüne kadar Amerika'ya getirdiniz danışmanlık?
Well, otuz senede iki bin öğrenci getirdim. iki bini geçti. Ondan sonra E, çoğu döndüler, evet.
Türkiye'ye döndüler mi çoğu?
Hı hı. Çoğu döndüler. E, bu son yıllarda bir e, Amerika'da kalma bir e, istek daha fazla.
Neden sizce?
E, onun için tabii ki ekonomik nedenlerle. E, ondan sonra e, burada daha fazla fırsatlar e, buluyorlar. E, ve burada e, kalmak isteyenler kalmaya çalışıyorlar. E,
Nasıl kalabiliyorlar burada çalışma izni olmadan?
Well, burada mezun olduktan sonra şey H bir B visa var. Şey burada şi, evet, bir şirketin H bir B visa, iş visa verme hakları var.
Bir iş yeri sponsorluğunda.
O kanaldan kalmaya çalışıyorlar. Tabii ki bu Trump yıllarda H bir B'ler kesilmişti Amerika'da. Ama şu anda Biden geçtikten sonra H bir B şanslar daha yüksek oldu.
Siz mi yönlendiriyorsunuz? Hani bir öğrenci size geldi. Hani siz şu eyalette bir üniversiteye gitseniz daha iyi olur. Yoksa işte burada community college iki yıllık meslek yüksekokulu'ndan başlayın mı diyorsunuz? Nasıl yön çiziyor öğrenci?
Öğrenciyle görüşüyoruz, altyapısını anlamaya çalışıyoruz, isteklerini, yapısını, hede-, future hedeflerini e, araştırıyoruz.
Beklentilerini. Hı hı.
Ona göre bir tavsiyede bulunuyoruz. E, bazı e, öğrenciler e, sporcu olarak geliyorlar. İşte spor bursu arıyorlar mesela. E, ondan sonra bir, o da farklı bir iş. Onların e, spor e, background'ı e, araştırıyoruz ve burada onun e, onun pozisyonda arayan okul arıyoruz mesela.
Bazı okulların yüzme kulübü güçlü oluyor. Kiminin basketbolu güçlü oluyor, değil mi?
Evet, evet. Ben de yani ben de eski basketçiyim.
Ona göre yönlendiriyorsunuz.
Ee, biraz o basketçiler, yüz, yüzücülere de yardımcı oluyoruz, tenisçilere de yardımcı oluyoruz. Ee, basketlere biraz benim biraz daha fazla hedefim var. Onun için eski basketçi olarak.
Evet.
Ee, ve burada birkaç tane basketçi de getirdik. Burada burslu olarak Division bir veya Division ikide e, burslu olarak e, oynuyorlar.
Sporcu bursuyla gelince herhalde okula para ödemiyor.
Sporcu olunca para ödenilmiyor. Evet. Division bir veya Division iki ise e, para ödenilmiyor.
En
Evet.
Anladım. Peki en uygun yoluyla Amerika'ya üniversite okumak için ne yapması gerekiyor bir öğrencinin? Yani çok büyük masraflara girmeden, çünkü paralar yüksek anladığım kadarıyla.
Hı.
Okul ücretleri çok çok yüksek Avrupa'ya göre burada.
Well, e, notlar çok önemli Türkiye'de. E, şimdi Türkiye'de öğrencilerin hedefi Türkiye'de üniversitede okumaksa notların önemi az. Ama burada e, nota çok önem veriyorlar.
Lise notlarına.
Lise notlara çok önem veriyorlar. Başvuracağı dala göre bazı dersler daha önemli. Mesela mühendislik e, dala başvuran matematik ve fen derslere bakıyorlar. Dersleriniz doksan beşin altındaysa veya fen dersleriniz doksan beşin altındaysa giriş çok zor. Okay? Onun için e, hedefleriniz yüksekse, hedefleriniz en iyi okullarda okumaksa e, o E, başvurduğunuz e, bölüm, e, bazı dersler çok önemli. İşte özgeçmiş de çok önemli. Community service e, çok önemli.
Yani topluma faydanız oldu mu?
E,
Fark yarattınız mı?
tabii ki.
Bunu görmek istiyorlar. Gönüllülük.
Tabii.
İşte ben neden bu okula başvuruyorum?
E,
Neden bu bölüme girmeyi çok istiyorumu kendi cümleleriyle anlatması, değil mi?
Tabii insanlık, e, mesela e, şey e, geçen seneki e, depreme fayda olan, yardım olan veya e, şey e, pandemikteki hasta olan kişilere veya leukemia e, e, hastalık olan kişilere destek etmek, yardımcı olmak.
Hı hı. Yani gönüllü olarak çalışmış olmak.
O, e, burada okullar e, ona çok önem veriyorlar. Ayrıca bir global insanlara da e, önem veriyorlar. E, işte e, e, mesela bir öğrenci e, Türkçe ve İngilizce dışında bir Fransızca da biliyorsa veya Almanca da biliyorsa bu da büyük bir büyük bir artı.
Nasıl? Artı.
Evet, e, multilingual, işte e, they, e, daha global şekilde bakılıyor öğrencilere.
Hmm.
Çocukların sosyal olmasını istiyorlar. Bir geniş, işte e, sadece derste başarılı değil, ayrıca işte community service, Model United Nations olsun veya bahsettiğimiz daha önce community service, bir de spor. Yani bir geniş, well-rounded öğrenci arıyorlar.
Geniş bir yelpazeye sahip olması gerekiyor.
Hmm, yeah.
Hobileriyle, ilgi alanlarıyla ve güzel notlarda bayağı bir iş rezümesi, C V'si gibi bir şey hazırlıyor.
Hı hı. Tabii. E, bir de tavsiye mektuplar da önemli. O ta- e, öğretmenlerden tavsiye mektuplar.
Kimlerden alacaklar onu?
O öğrenciler e, e, başvurunca e, şey iki veya üç tane ö- öğretmenden tavsiye mektubu almaları gerekiyor. Öğrenciler o konuda çok dikkatli olmaları gerekiyor. Yani e, bir en yakın olan öğretmenden seçmeleri gerekiyor.
Peki girdikten sonra burada üniversiteye kolay mı her şey?
O kesinlikle kolay değil. Ee, onun için bir adaptasyon bir dönem yaşıyorlar çocuklar.
Neden? Kültür farklı çünkü.
E, evet, evet. Yani bazı e, öğrenciler geliyorlar, e, şey e, sadece Türk arkadaşları oluyor. Ben bunu tavsiyede bulunmuyorum. Yani farklı ülkelerden, farklı insanlarla dostluk kurmak çok önemli.
Hı.
E, onun için sadece burada dört sene geleceklerse sadece dersteki alan eğitim yeterli değil. Bir networking önemli. Bir e, dünyayı anlamak, insanları anlamak. İşte Hindistan'dan bir arkadaş olup da o Hindistan'ın kültürünü, düşüncelerini öğrenmek veya Brezilya veya işte e, Meksiko, yani farklı ülkelerin kültürlerini öğrenmek de çok önemli bir şey. Bir de networking çok önemli. Daha, Tabii ki, tabii ki.
Çevre yapacaklar yani burada. Hı hı.
O networking şey için de çok önemli. Daha önce bahsettiğimiz e, e, iş imkanları için e, networking çok önemli.
Ne için? Hmm.
Bir, benim bildiğim çok öğrenci e, ta, arkadaş kanaldan iş bulanlar da oldu. Global bir vizyon geliyor buradaki çocuklara. Ya dediğim gibi e, Farklı ülkelerden e, insanlarla tanışıyor. Farklı ülkelerden profesörlerle tanışıyorlar. E, buradaki e, şey dersler Türkiye'deki derslerden farklı. Buradaki derslerde bir öğrencilerin de konuşma hakları var derslerin içinde. Mesela bu class participation.
Hı hı.
E, Türkiye'de Türkiye'deki e, okullarda daha fazla hocayı dinliyorlar e, ve pek fazla konuşmuyorlar derslerde ama burada konuşuyorlar, participation oluyorlar.
Katılım. Hı hı.
Burada bir bond oluyor, bir bir e, bir girişim oluyor. Hangi dal okurlarsa okusunlar, e, iletişim burada yükseliyor. Burada özgüven de yükseliyor. Onun için burada kıymet veriliyor. Derslerde de kıymet veriliyor. Ortamda da kıymet veriliyor. Çocuklar konuşuyorlar, kendi fikirlerini, kendi e, şey düşüncelerini anlatabiliyorlar, açabiliyorlar.
Peki en çok hangi sorunlarla karşılaşıyorlar? En çok hangi sorunlarla geliyorlar size?
İlk önce e, homesickness oluyor. E, yani e, e, vatan özlemi çekiyor.
Vatan özlemi çekiyor.
Çünkü kültür farklı. E, bir de ayrıca e, biz Türk olarak biraz farklıyız. E, ben, e, well, annemize çok bağlıyız mesela.
Sıcakkanlıyız. Evet.
E, mesela ben de ben de burada doğmama, büyümeme rağmen e, bir belli bir e, spoiledness var, belli bir şımarıklık var bu anne taraftan. E, okay, so e, biraz e, e, evet, evet, elli beş yaşındayım ama yine de benim annem bana yirmi yirmi beş yaşında gibi davranıyor.
Burası daha bireysel.
Bu, bu her zaman. So orada bir şey
Amerika biraz büyütüyor değil mi buraya gelenleri? Büyümek zorundasınız.
Yeah, e, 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 aynen, aynen. Onun için orada biraz bir Türk çocuklar biraz e, bir e, Amerikan gençlerin yanında biraz biz biraz daha şımarıkız. Yani biraz daha ailemiz biraz e, daha şey, bize daha fazla destek oluyor her konuda.
Destek oluyor her zaman yanımıza.
Evet, ve daha karışıyorlar.
Buraya gelmek <laughs> Buraya gelmek isteyenlere son olarak hangi tavsiyelerde bulunursunuz?
<laughs> Amerika kolay değil. Ama Amerika'ya gelmek çok, e, e, Amerika'da eğitim görmek e, çocuklara çok şey, e, çok katkı e, getiriyor. E, ben şimdi bu işi çok yıllardır yaptığım için before after, önce ve sonra neticeleri görüyorum. E, okay, ve e, on sene önce, yirmi sene önceki Türk öğrenciler, o zaman zor, zorlanan öğrenciler şu anda çok daha e, güzel noktalarda, çok daha başarılı, başarılılar genellikle.
Tamer Türkman, çok teşekkür ederiz paylaştığınız bilgiler için.
Ha.
Amerika'da eğitime dair birçok merak edilen soru var. Bu sorular da bitmez. Teşekkürler tekrar.
Çok ben teşekkür ederim.
Teksas'ta yeni çıkan bir yasa eyalet üniversitelerinin azınlık ve L G B T öğrencileri destekleyen özel programlarının bulunmasını yasaklıyor. Yasağı savunanlar bu çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılığı öngören programların ayrımcı ve bölücü olduğunu iddia ediyor. Ancak birçok öğrenci bu programlara ihtiyaç duyuyor.
Lisans öğrencisi Lieni Serrano yakın zamana kadar Austin'deki Texas Üniversitesi'nin çok kültürlü katılım merkezinde çalışıyordu. Şimdi ise nerede çalıştığından emin değil.
Şu anda herhangi biri içeri girebilir ve bize burası neresi diye sorabilir. Ve ben onlara ne diyeceğimi bilemiyorum. Onlara sadece buranın eskiden nasıl bir yer olduğunu söyleyebilirim. Artık gerçekten varmış gibi görünmüyor.
Çok Kültürlü Katılım Merkezi, Afrikalı Öğrenciler Örgütü, Latinx Toplum İşleri Grubu ve diğer azınlık öğrenci gruplarının resmi merkeziydi. Ancak öğrenciler bu mekanı daha ne kadar kullanabileceklerini bilmiyor. Yeni eyalet yasası azınlık ve L G B T Q öğrenciler için çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılığı geliştirmeyi amaçlayan ve D E I olarak adlandırılan programları yasaklıyor. Teksas Valisi Greg Abbott, Teksas Kamu Politikası Vakfı tarafından yakın zamanda düzenlenen bir konferansta bu yeni yasa hakkında konuştu.
D E I is used pro-
D E I, üniversitelerimizde çocuklarımızın beyinlerini yıkamak için programlı bir şekilde kullanılıyor. Teksas Kamu Politikası Vakfı ile birlikte çalışarak Teksas eyaletindeki üniversitelerimizde D E I'yi yasaklayan bir yasa imzaladım.
Jackson Paul, Teksas Genç Muhafazakarlar Okulu'ndaki bölümünün eş başkanlığını yürütüyor. D E I'ın ırk ve kimliği liyakate tercih ettiğini ve bölünmeye yol açtığını söylüyor.
By dividing everyone into these.
Herkesi bu küçük küçük gruplara ayırarak birincil kimliğinizin ırkınız veya cinsiyetinizle tanımlandığını söyleyerek ayrıcalıklı bir ortam için zemin yaratıyorlardı.
Ancak pek çok öğrenci aynı fikirde değil. Sifa Sedet geçen sonbaharda Houston'daki bir devlet üniversitesinden Teksas Üniversitesi'ne transfer olmuş. Çok kültürlü katılım merkezinin toplumu bir araya getiren bir yer olduğunu söylüyor.
It's a place where I guess.
Teksas Üniversitesi'ndeki pek çok siyah topluluğun benim gibi birinci sınıf ya da yeni transfer öğrencileri gördüğümüzde bağlantı kurduğu bir yer burası. Böyle bir alanın aniden elimizden alınması gerçekten çok korkunç.
Karma Chavez, Teksas Üniversitesi'nde Meksika, Amerika ve Latin Çalışmaları Bölüm Başkanı. Bu yasanın Teksas Üniversitesi öğrencileri tarafından yıllardır kaydedilen ilerlemeyi geri aldığını söylüyor.
These were not things that.
Bunlar üniversitenin örneğin sadece eşcinsel ve trans öğrencilere ya da beyaz olmayan öğrencilere veya Amerikan yerlisi öğrencilere verdiği imkanlar değildi. Bunlar öğrencilerin yıllar önce kampüste kendilerini rahat hissedebilecekleri bir yer istedikleri için çok mücadele verdikleri şeylerdi.
Ancak Vali Abbott daha sıkı kısıtlamaların gelebileceğini söylüyor.
uh, we're monitoring what are
Üniversitelerimizin neler yaptığını izliyoruz ve uyum sağlamadıkları konular hakkında neler öğrendiğimizi biliyoruz. Bir sonraki oturumda bu üniversiteleri sorumlu tuttuğumuzdan emin olmak için daha fazla uyum tedbiri uygulamayı dört gözle bekliyoruz.
Bu arada öğrenciler çok kültürlü katılım merkezinin yeniden açılması için baskı yapmaya devam ediyor.
Modern teknolojinin gölgede bıraktığı birçok şey gibi el yazısıyla yazılan mektuplar da eskiye göre daha az yaygın. Ancak teknoloji elle yazılan mektup konusuna da el atmış görünüyor. İşte el yazısı yazabilen robot teknolojisi.
Eski usul el yazısı mektuplar geri dönüyor. El yazısıyla mektup yazmak bir zamanlar günlük yaşamın bir parçası iken bilgisayarlar işi hızlı ve kolay hale getirdi ve kişisel dokunuşu yani el yazısını geride bıraktı. Phoenix, Arizona'da bir şirket kullanıcının seçtiği tarzda mektup yazmak için gerçek kalemler kullanan robotlarla bu geleneği yeniden hayata geçiriyor.
I think what's old is new.
Bence eski olan artık yeni. El yazısıyla yazılmış bir not almak yalnızca gözlerinize değil hislerinize de hitap eder ve bunun anlamı çok büyük.
Müşterileriyle daha güçlü bağlar kurmak için el yazısı mektuplar ve teşekkür notları kullanan işletmeler, Handwritten'ın önde gelen kullanıcıları arasında.
People were really targeting.
Hedef kitlemizin ortak noktasını kar amacı gütmeyen kuruluşlar ve onların yeniden bağış almasına yardımcı olmak oluşturuyor. Kar amacı gütmeyen kuruluşların karşılaştığı en büyük sorunlardan biri yeniden bağış oranlarının yüzde ellinin altında olması. İnsanların yeniden bağış yapmamalarının bir numaralı nedeni de kendilerine teşekkür edilmediği hissi.
Otomatik mektup yazma geleneği yeni değil. Eski Başkan Thomas Jefferson bin sekiz yüzlerin başlarında yazışmalarının kopyalarını saklamak için poligrafi cihazını kullanmıştı. Jefferson'a göre bu makine bir teknoloji harikasıydı. Kendisi de bir mucit olan Jefferson, İngiliz üreticilere çeşitli geliştirme önerilerinde de bulundu. iki yüz yıl sonra süreç makine öğrenmesi ve yüksek teknolojiyle üretimi içeren bu seviyeye ulaştı.
The technology involved.
Bu teknoloji üç boyutlu yazıcı, lazer kesim ve elektrik devre kartı tasarımını da kapsıyor.
Ve kullanıcılar notlarında tam olarak ne yazacaklarını düşünmek için yardıma ihtiyaç duyarsa, daha iyi bir mesaj için A I yardım düğmesini seçip ChatGPT'den yardım alabiliyor.
Şimdi geride bıraktığımız hafta olan bitene kısaca yakından bakalım. Son verilere göre iki bin yirmi üç yılında Amerika'da Müslümanlara ve Filistinlilere yönelik rapor edilen ayrımcılık ve saldırılar İsrail-Gazze Savaşı nedeniyle artan İslamofobi ve ön yargıların da etkisiyle rekor seviyeye ulaştı. Amerikan İslam İlişkileri Konseyi isimli sivil toplum kuruluşunun açıkladığı son verilere göre iki bin yirmi üç yılında bu alanda kayda geçen şikayetlerin sayısı sekiz bini geçerek bir önceki yıla göre yüzde elli altı artış gösterdi. Raporda artan İslamofobi dalgasının arkasındaki temel güç Ekim iki bin yirmi üçte İsrail ve Filistin'de tırmanan şiddet olaylarıdır denildi.
CAIR verilerine göre iki bin yirmi üç yılında en çok şikayet göç ve iltica, istihdam ayrımcılığı, nefret suçları ve eğitim ayrımcılığı kategorilerinde görüldü. Başkan Joe Biden ve First Lady Jill Biden Paskalya kutlaması için Beyaz Saray bahçesinde kırk bin kişiyi ağırladı. Paskalya yumurtası yuvarlama etkinliğinde çocuklar ellerinde büyük kaşıklarla Beyaz Saray'ın bahçesindeki çimenlerde Paskalya yumurtası yuvarlayarak birbirleriyle yarıştı. Başkan Biden da etkinlik kapsamında çocukların yumurta yuvarlamalarına yardım etti. Beyaz Saray'daki ilk yumurta yuvarlama etkinliği bin sekiz yüz yetmiş sekizde Başkan Rutherford Hayes döneminde yapıldı. Etkinliğe katılmak için her yıl binlerce aile kuraya ismini yazdırıyor. Kaliforniya eyaletinin San Francisco kentinde her yıl olduğu gibi bu yılda bir grup kostüm giymiş yetişkin eğlenceli bir yarış için bir araya geldi. Kentin en keskin virajlı sokaklarından birinde üç tekerlekli çocuk bisikletine binen gençler ve yetişkinler heyecanlı anlar yaşadı. Yarışçılar parkurun yaklaşık yedi yüz metrelik kısmını seyircilerin çığlıkları arasında ani dönüşler yaparak tamamladı. Her yaşa hitap eden bu ücretsiz mahalle etkinliğinin tek kuralı üç tekerlekli bisikletlerin hem gövdesinin hem de tekerleklerinin plastik olması. Yarışçıları ve izleyicileri korumak için caddenin bazı bölümleri saman balyalarıyla kaplandı, bazı kısımları ise yumuşak bir iniş için bitki ve çalılarla bezendi. sekiz Nisan'da beklenen güneş tutulmasını görmek için Amerika'da çok sayıda kişi açık alanlara akın edecek. Peki ya göremeyenler bu deneyimden nasıl faydalanacak? Bilim insanları görme engelliler ve görme bozukluğu olanların tutulmanın sesini dinleyebilecekleri bir sistem geliştirdi. Ses cihazları tam güneş tutulmasının Kuzey Amerika üzerinden geçeceği ve ayın birkaç dakikalığına güneşi kapatacağı sekiz Nisan'da halka açık alanlarda kullanılabilecek. Light Sound projesi kendisi de görme engelli bir astronom olan Wanda Diaz Merced ile Harvard astronomu Alison Brilla işbirliğiyle geliştirildi ve ilk olarak Kuzey Amerika'daki iki bin on yedi tam güneş tutulması sırasında kullanıldı. Bu yıl ekip Meksika, Amerika ve Kanada'da tutulmanın izleneceği alanlara en az yedi yüz elli cihaz dağıtmayı planlıyor. Massachusetts'teki Perkins Körler Okulu'na bağlı Perkins Kütüphanesi de Light Sound cihazının değişen tonlarını Zoom üzerinden yayınlamayı planlıyor. Böylece üyeleri tutulmayla eşleştirilen sesleri de dinleyebilecek. Ohio eyaletinin Cleveland kentindeki Riverside İlkokulu'nda da ikinci sınıf öğrencileri gelecek tam güneş tutulmasını yedinci sınıf öğrencilerinden dinledi. Öğrenciler güneş tutulmasını konuşurken dünya ve ay maketleriyle el fenerinden yapılan güneşleri içeren üç boyutlu modeller kullandı. Güneş tutulması sırasında Cleveland dört dakika boyunca karanlıkta kalacak. yedinci sınıfların dersine davet edilen ikinci sınıf öğrencileri elle hazırladıkları tutulma izleme gözlüklerini taktılar.
Bazı kültürlerin tutulma sırasında davul çaldığını öğrenen öğrenciler sınıftaki malzemelerle davullar yaptı ve karanlığı korkutup kaçırmak için kendi yaptıkları bu davulları çaldı. Ayın evreleri ve tutulmalar hakkında bilgi edinmek her eyaletin ders müfredatında yer alıyor. Ancak öğrencilerin okul otobüsünde ya da kalabalıklarda sıkışıp kalmaması için tutulma güzergahında yer alan birçok okulun sekiz Nisan'da kapalı olacağı da açıklandı. New Mexico eyaletindeki Albuquerque kentinde hırsızlık yaptığından şüphelenilen bir kişinin atlı polis tarafından kovalandığı ve gözaltına alındığı anlar polisin vücut kamerası görüntülerine yansıdı. Videoda polis gözaltına alındığını söylerken şüphelinin memurlardan uzaklaştığı görülüyor. Şüpheli diğer atlı memurlar etrafını sarıp kelepçe takmadan önce de bir caddenin karşısına geçmeye çalışırken görülüyor. Yetkililer otuz yaşındaki şüphelinin mağazadan iki yüz otuz dolar değerinde mal çaldığını ve hırsızlık, polisten kaçmak ve uyuşturucu madde bulundurmakla suçlandığını söyledi. Amerika'da elektrikli araç satışlarında düşüş yaşanıyor. Tesla'da nasibini alanlardan fiyat indirimlerine rağmen Tesla hisseleri bu yıl yüzde otuz üçlük kayıp yaşıyor. Elon Musk'ı düşündürense talepteki düşüş değil, Çinli elektrik araçlarıyla rekabet. Los Angeles'ta milyonlarca dolarlık evlerin arasına sıkışmış bu evin bahçesi çöp dolu. Üstelik yüksekliği bir buçuk metreye aşan çöp yığını her geçen gün artıyor. Komşuları sekiz yıl önce ceza kesilen ev sahibinin akıl sağlığının bozuk olduğunu iddia ediyor. New York'ta açık artırmaya çıkarılan bu nadir kitap milattan sonra iki yüz elli üç yüz yıllarına ait. İncil'in iki kitabının bilinen en eski metinlerini içeren kitap yüz dört sayfa ve Paskalya'nın nasıl kutlanacağını öğretiyor. Kitabın dört milyon dolara satılması bekleniyor. Amerika'da olan biteni siyaset dışı gündemden kesitleri aktarmaya çalıştık. Bize merak ettiğiniz ve bu programda görmek istediğiniz her şeyi yazın. E-mail adresimiz t r et voa news nokta com. YouTube'da da voa Türkçe adresinde bu ve tüm programlarımıza ulaşabilirsiniz. Hatırlatalım. Haftaya yine bu ekranda ben Mehtap Çolak Yılmaz, yönetmenimiz Üzeyir Yanar'la birlikte Amerika'da Yaşam programıyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.